Merhabalar, ismim İrem Kuşku. Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden 2017 senesinde mezun oldum. Ve yine 2017 senesinden beri de Kadıköy Moda'da kendi eczanemi işletmekteyim. Artık tedavide daha bütüncül yaklaşımlar görülmeye başladı. Örneğin eskiden daha semptomatik ve şikayetleri gidermek üstüne bir tedavi anlayışı vardı. Bugün daha bütüncül, daha hastalığın temeline indiğimiz, daha kökenlerini araştırdığımız bir tedavi arayışı içindeyiz aslında. Onun dışında tabii ki teknoloji müthiş bir hızla ilerlerken teknolojik gelişmelerin de bir takım yansımaları var sağlık alanına. Ve hatta bence yakın bir gelecekte kişiye özel ilaç tasarımları yapılan bir dünyaya doğru gideceğimizi düşünüyorum ve bu çok uzak bir zaman değil yani.